Canlarım benim, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Hayırlı cumartesiniz olsun, canlarım benim. Böyle Nebahat bacınız kayfa yaptım, kendime kayfa içiyorum. Bir de dedim bacılarımla bir paylaşayım, canlarım benim, ciğerlerim benim. Nerelerdesiniz, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? İnşallah Nebahat bacınız kısa kesin, kafanızı ağrıtmayayım. Cumartesiniz hepinizinki sabahınız hayırlı olsun. Kayfaltı edenler şekerine bal olsun. İyi tatilleriniz olsun. Gezin, tozun, bacılarım, kardeşlerim. Abone oluyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Burada sayın sevgili takipçilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Ciğerlerim, bacı kardeşlerim. Sayın sevgili gurbetçilerim, beni izliyorsunuz. Nebahat Bab ablanıza abone olun. Canlarım benim. Nebahat ablanız burada. Nebahat ablanızı unutmayın. Aboneyi de unutmayın. İzleyin beni. Canlarım benim. Ha, sabah diyorum size biraz e, şey olsun, hani neşe olsun, konuşayım. Canlarım benim, gurbetçiler. E, din kardeşlerim, hepiniz bacımsınız, hepiniz kardeşimsiniz. Ben sizinle konuştuğum zaman huzur duyuyorum. Sabah kalkıyorum, kalkıp kalkmıyorum. Diyorum bir video atayım, bir konuşayım. Kafanızı yine ağrıtmayayım, çok e, konuşmayayım canlarım benim. İnşallah siz de iyisiniz. Bugün bizim Aksaray ılık ki nasıl kurban oldum cana, bir Allah üstümüzde iyi bir yağmur gelseydi. E, her yer e, toz toprak. E, toz toprak derken hani yağmur yağmadığı için canlarım benim. İnşallah siz de iyisiniz. Kayfaltınızı ettiniz mi etmediniz mi? Öğlen namazımı kıldım. E, sabah kayfaltı beyimgil o yaptı. Onlar etti de ben etmedim. E, dedim kendime bir kayfa içeyim. E, kalktım buraları topladım. Akşam zaten bulaşığı yıkadıydım. Makineye attıydım. E, iki oğlum da dışarıya çıktıydı. Onlar kayfaltı etmeden çıktılar. Sabah dedi şey, hem yürüyüş gibi yaparız hem de arkadaşlarla yeriz dışarıda. Kayfaltı gibi bir şey. Ee, ben, ben de yiyemedim. Hani canım istemedi. Yalnız beyime hazırladım. O yedi. Ona da bir kayfa yaptım. O da kayfa içti.
O gitti. Ben de namazımı kıldım. E, kayfamı yaptım. E, su, su getireceğim yine. Nebat ablanızın işi biter mi? Yine çamaşır makine atarım. Sağ solu topladım. Akşam ne pişecekse o pişecek. Dün benim seher de şeyde geldi, hastanede çıktı. Artık akşama doğru mu giderim, yarın mı giderim? Bence ben yarın giderim. Ee, şey, kız bir daha ne bileyim hastanede çıktığı zaman şey kapmasın diye uzak dursa da iyi olur. Hani ben şey karabalık olursa iyi olmuyor. Küçük çocuk nefesten alır. Çıktılar, Allah'a şükür hamdolsun. Ee, benim tombiş bebeğim de iyi, torunum. Dört torunuma da kurban olurum onların. Şöyle onlara Allah acı argı vermesin. Anasına da babasına da kızıma da damadıma da Allah onların ağzını tadını bozmasın. İnşallah kendine e, çoluk çocuğunu güle güle büyütürler. Nebat ablam bugün var yarın yok. Kurbana can eder. O iki bekarım da bir iyi birileri bulsaydı, kendine evlenselerdi, çocuklar kendini bir düzene koysalardı, ileride evleri, barkları olsaydı iyi olurdu. Nebat ablanın e, istediği o. Nebat ablanın namazımı kılarım, çoluk çocuğumla ilgilenirim, yemeğimi yaparım, suyumu getiririm, pazarıma, alışverişime. E, bazı şey, şimdi e, havalar şey, e, soğuk olmadan yürüyüş yaparım. E, Nebat bacın artık e, bunu yapacak, kurbana can eder. İki gelinim de inşallah olur da onların evini de görürüm. O iki oğlumun çocuklarını da görürüm inşallah. Allah bana e, böyle kuvvet güç versin. Rabbim Allah bilir, biz bilemezdik de. Nebat bacınızın düşünce o. Canlarım benim, yine de evime hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz. Burada bütün Türkiye'me selam olsun. Öğrencilerim hastalara şifa versin. Gözü kapıda kalmasınlar. Dışarıda kalanlara Allah onlara yol açı versin. Bir sıcak yemek, bir sıcak çorba inşallah. E, devletin kapısına giderler, kendine ısınırlar. Dışarıdaki kalanlar, sokaktaki kimi hasta, kimi ölmüş, çocukları yok, kimi evlenmemiş, kimi bekar. Kurban oldum Cenab-ı Allah, Ya Rabbi. Hepimizin yolunu açık et, canlarım benim. Burada hepsine dua ediyorum. Kimse perişan olmasın, bacı kardeşlerim. Herkese Allah buradaki hastalara şifa versin, canlarım benim.
Yaşlı teyzelerimize, yaşlı e, amcalarımıza ele ete düşmesinler. Kimse kimseye muhtaç etmesinler. Bacı kardeşlerim, canlarım benim. Nebahat bacınız hiç dayanmaz kurban, kurbana can eder. Canlarım benim. Abone oluyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Ciğerlerim. Nebahat ablan kayfa olmadan duramaz. Kurbana can eder. <laughs> Selametle bacı kardeşlerim. Size du şey diyemedim de kurban şey, iyi tatiller olsun, iyi günleri geçin. Size şöyle güzeller güzel kulak kucak kulak şey çiçek atıyorum size. Canlarım benim, canlarım benim, bacı kardeşlerim.